Merhaba arkadaşlar, kazanım kavrama testi 2. Bu testimizde binom açılımı var ve kombinasyon konusu var. Başlayalım isterseniz. Birinci soruda A kümesi A, B, C, D, E, F, 1, 2 kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A eleman olarak bulunur? Alt küme kelimesi geçti mi biz burada bu soruda kombinasyon olduğunu anlarız. Kombinasyon dediğimiz şey arkadaşlar, yani n'in r'li kombinasyonu diyorsa bu şu demektir. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı. A kümesinden 4 elemanlı alt kümelerinde A eleman olarak bulunacak. Ben kümeyi elemanları yazarken bir tanesine A diyorum ve geriye 3 tane daha eleman seçeceğim. Şimdi ben A kümesinden A'yı kullandığıma göre geriye kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane elemandan A'yı seçtiğim için 3 tane seçeceğim. 7 tane elemandan kaç farklı üçlü küme yapabilirim? Sorun bu. O zaman bunu çözerken 7, 6, 5 bölü. Biliyorsunuz buradaki sayı kadar çarpılır. 3, 2, 1. 3 ile 2'nin çarpımı 6'dır. Sadeleştirdim. 35 tane içinde A elemanı bulunan 4 elemanlı alt küme olur. 6 doktor, 8 hemşire arasından 3 kişilik sağlık ekibi oluşturulacaktır. Buna göre en az bir doktor ve en az bir hemşire bulunan sağlık ekibi kaç farklı biçimde oluşturulabilir? Demek ki kümenin içerisinde bir doktor olabilir, 2 hemşire olabilir veya bir hemşire olabilir, 2 tane de doktor olabilir. 6 doktor arasından bir doktor 6'nın birli kombinasyonu kadar seçilebilir. Çarpı 2 tane hemşire 8 hemşire arasından 8'in ikilisi kadar farklı şekilde seçilebilir. Veya artı demektir. Şimdi bir hemşire seç diyor. 8 taneden bir hemşire kaç farklı biçimde seçilir? Çarpı 6 doktordan da 2 taneyi seçerek aynı gruba koyduk. Dikkat ederseniz 1 artı 2 3 kişilik, 1 artı 2 3 kişilik gruplar oluşturdum. Şimdi sonucuna bakalım. 6'nın birlisi 6 demektir. Burayı açarken 2 tane çarpan yukarıya, 2 çarpı 1 aşağıya. 8'in birlisi 8, 6 çarpı 5, 2 çarpı 1 şeklinde kombinasyon açılır.
Burada şunu sadeleştirirsem burası 168 olacaktır. Burası da 120, cevap 288. Üçüncü soruya geldiğimde bu bir kural sorusu olacak. Şimdi 8'in x eksi 2'li kombinasyonu artı 8'in x eksi 1'li kombinasyonu eşittir 9'un 5'li kombinasyonu olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi kuralı buraya yazdım. Bir inceleyelim. N'in r eksi 1'li kombinasyonu artı n'in r'li kombinasyonu. Bir incelerseniz sadece aşağısı bir fazla. Eşittir. Böyle bir toplam istiyorsa, yani bakın tıpkı sorumuzdaki gibi 8, 8, ikisi aynı. N eksi 2, x eksi 2, x eksi 1. Bu bundan bir fazla. Yani tıpkı buradaki gibi. Şimdi eşitine baktığımızda burası n artı 1, 9, 8, 9 bir fazlası. Ve diyor ki bu ikisi eşit olmalı. 5, x eksi 1'e eşit olmalı. O zaman ben x eksi 1'i 5'e eşitlerim. X eşittir 6 derim. Fakat x'in alabileceği değerler diyor. Demek ki birden fazla değer var. 9'un beşlisi kombinasyon kurallarına göre 9'un dörtlüsüne eşittir. Yani aşağıların toplamı yukarıya veriyorsa biz bu iki kombinasyonu eşitleyebiliyorduk. O zaman aynı zamanda x eksi 1 aşağıdaki 4'e eşit olur. Buradan da x eşittir 5 olacaktır. Toplamını soruyormuş. Toplamını sorduğuna göre 11 edecek. Dördüncü soruda önce yukarıya bir binom açılımını yazdım. Sırasıyla ilerliyorum. N'in birli kombinasyonu çarpı x'in üzerine bu ikisinin farkı geliyor. Çarpı ikinci terimin üssü aşağıdaki eleman 1, 1. N'in ikilisi çarpı x'in farkı çarpı x, y üzeri buradaki aşağıdaki terim. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edeceğiz. Terim sayısına baktığımız zaman şimdi burada n'in sıfırlısından başlıyor, n'in n'lisine kadar gidiyor ya. Sıfırdan başladığı için buradan buraya kadar n terim bir tane de fazla n artı birinci, n artı bir terim vardır binom açılımında. Bir buna dikkat edelim sorularda. Şimdi bu ifade açılımında diyor sabit terim kaçtır? Sabit terim demek sadece sayıdan oluşan terimdir. Yani biz bu sabit terimde x'in üssünün 0 olacağını bilmeliyiz. X'li terim olmaması için. Şimdi ama hangi terimden bahsediyor onu bilmiyoruz. Yani kaçıncı terim sabit terim bunu bilmiyoruz. O yüzden de biz 15'in R'li kombinasyonuyla başlayan terimden bahsedelim. Bu bizim sabit terimimiz olsun. Hayali sabit terimimiz.
Şimdi burada yukarıdaki kurala göre ben bunun açılımını yazarken o zaman birinci terimin 15 eksi r'nin kuvvetini almalıyım. Farkını alıyordum. Çarpı eksi 1 bölü karekök x'in r'nin kuvvetini almalıyım. Küp kök x'in x üzeri 1 bölü 3 olduğunu köklü sayılardan hatırlıyorsak bu güzel bir şey, iyi bir şey. Şimdi bu karekök x ise x üzeri 1 bölü 2'dir. Ama payda da yukarıya geçerken o zaman x üzeri eksi 1 bölü 2 olur. R'nin kuvveti. Bir de burada yanında bir x var. Kombinasyonla şimdilik çok ilgilenmedim. Çünkü sabit terimde en önemli şey bu işlemler yapıldıktan sonra x üzeri 0'ı buluyor olmak. Yani bunların üstlerinin toplamı 0'ı verecek. Bakalım ne varmış üstlerinde. X üzeri. Üstünün üssü alınırken üstler çarpılır. Yani burası 15 eksi r bölü 3 olacak. Çarpı. Bu eksiyi şimdilik işleme katmayacağım. Üstünün üssü alınırken üstler çarpılır. Eksi 1 bölü 2r'den r bölü 2 yazıyorum. Çarpılınca yukarılar çarpılıyor. Eşittir x üzeri 0. Aynı tabanlı üslü sayılar çarpılırken üstler toplanır. O zaman toplayalım ve sıfıra eşitleyelim. 15 eksi r bölü 3 eksi r bölü 2 eşittir. Payda eşitleyeceğim. 2, 3, 30 eksi 2r eksi 3r bölü 6 eşittir 0'a. Paydaya hiç dikkat etmesem olur. Burayı 0'a eşitlemem gerekecek. O zaman 30 eksi 5r eşittir. Karşı tarafa geçirdim tabii ki. R eşittir 6. O zaman buradaki tam terim şu. 15'in altılı kombinasyonu, yani sabit terimi yazarsam küp kök x'in 15 eksi 6 9 çarpı 1 bölü karekök x'in 6. kuvveti. Buradaki eksi 6. kuvvetten dolayı işleme alınmaz. Zaten pozitif olacak. O yüzden şurayı bir hesap edeyim. 15'in altılısı bizim katsayımız. Yazarken 6 tane aç bakalım. 14, 13, 12, 11, 10. 6 tane çarpan yazdım. Sonra 6'dan başla. 5, 4, 3, 2. Sadeleştirmeleri yapalım. Mesela 5 ile 2 10 eder. Sadeleştirdim. 4 ile 3 12 eder. Gitti.
6 ile 15'i sadeleştirelim. 3 ile mesela 2 kere var, 5 kere var. Sonra bu 2'yi de 14 ile bölelim. Ne etti? 7. Tüm bu çarpanlara baktığımda bakalım, şunu biraz yukarı alayım görünsün. 5 kaldı, 7 kaldı, 13 kaldı, 11 kaldı. Bu çarpımı da aldığımız zaman 5005 olacak arkadaşlar. 5. soruda 3a artı b'nin 8. kuvveti ifadesinin a'nın azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan 5. terimin katsayısı nedir? Şimdi a ilk terim olduğu için zaten şurada yukarıdan hatırlarsınız bakın. Birinci terim en yüksek üsle başlar, azalarak gider. Yani yukarıdaki gibi bir açılım olacak burada da. Beşinci terimin katsayısını bulurken öncelikle hangi kombinasyonla başlayacağını bulacağız. Mesela burası 8'in sıfırlısı ilk terim. 8'in birlisi, 8'in ikilisi, 8'in üçlüsü, 8'in dörtlüsü. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci terim 8'in dörtlüsüyle başlayacak. Neden? Çünkü sıfırdan başladım. O zaman yazalım. 8'in dörtlüsü çarpı. Ne yazıyorduk? Birinci terimde bu ikisinin farkı 8 eksi 4, 4. İkinci terimde B'nin aşağıdaki üs 4. Bunu düzenlersek eğer şunu yazarken 8, 7, 6, 5, 4 tane çarpan 4, 3, 2, 1, 4'ten 1'e kadar. Burada ise 3'ün 4. kuvveti gelecek. A üzeri 4, B üzeri 4. Kasayla uğraştığım için bunları yazmasam olur. Peki o zaman sadeleştirme yaparsam 2 ile 3'ü sadeleştirdim. 6 gitti. 4 ile de 8'i sadeleştirdim 2. Kalanlara bir bakalım. 2, 7, 5 ve 81. Bunları çarptığımızda 5670 eder. Altıncı sorumda 6 kişilik bir arkadaş grubu üçer kişilik iki takım oluşturarak maç yapacaklardır. Buna göre iki takım kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi burada diyelim ki elemanlardan bir tanesi için kaç farklı takım söz konusudur ona bakalım. 6 kişiden bir tane elemanı aldık. Bu elemanı takıma koyduk. Şimdi bu elemanı takıma koyduktan sonra geriye iki tane daha eleman seçmek zorundayım. Diyelim ki Birinci elemanı Fatih olarak seçtim. Her biri için de aynı şeyi düşüneceğim. Bir elemanı seçtikten sonra kaç farklı üçlü takımda yer alabilir bu kişi? Şimdi bu 6 kişiden birini seçtiğim için 5 kişi kaldı. Ben bu 5 kişiden kaç farklı ikili seçebilirim? Yine kombinasyonun konusu. Bu da nasıl hesap edilir? 5 çarpı 4, 2 çarpı 1. Burada 2 ile 4 gitti, 10. Demek ki bir kişi arkadaşlar 10 farklı takımda yer alabilir. Evet arkadaşlar, demek ki biz burada 10 farklı takım oluşturabiliyoruz. 7. sorudayız arkadaşlar. Pascal üçgeninde 6 sayının da bulunduğu satırdaki en büyük eleman A ile bu satırdaki tüm elemanların toplamı B ile ifade ediliyor. Buna göre B eksi A kaçtır? Şimdi bunu ben yazdım. Sizler hepiniz Pascal üçgenini yazmayı bilirsiniz zaten. Ne yapıyoruz? Kenarlara 1 koyuyoruz, ortalara toplam. Kenarlara 1, ortalar toplanıyor. 6. satır burada duruyor işte. Diyor ki bu 6. satırda diyor en büyük eleman A olsun. Demek ki burada A 10 olmalıdır. En büyük 10 var. Ve toplamları da B olsun diyor. O zaman toplamlarına baktığımız zaman 10, 10 daha 20, 5, 5, 30, 32 etti. B de 32 etti. B eksi A'yı soruyor. Cevap 22 çıkar. 8'de bir okulda hafta sonu kursları kapsamında haftada bir kere iki ayrı sınıfta deneme sınavı uygulanmaktadır. Deneme sınavları için 5 öğretmenden ikisi her bir sınav için sırasıyla görevlendirilmekte ve her öğretmene eşit sayıda görev verilmektedir. Sene sonuna kadar her bir sınıf için 40 deneme sınavı uygulanacağına göre her öğretmene kaç defa sınav görevi düşer? Şimdi her bir sınıf için 40 deneme sınavı olduğundan biz iki sınıf için düşünmek zorunda değiliz. Tek sınav için düşünebiliriz. 5 öğretmen var. İkili ikili gruplandırılacaklar. O zaman 5 öğretmen kaç farklı ikili grup oluşturabilir? 5 çarpı 4, 2 çarpı 1'den 2, 10. Bu 10'un anlamı şudur. 5 öğretmen kendi aralarında 10 farklı ikili grup oluşturabilirler. Şimdi şu sorunun tam cevabını anlayabilmek için şöyle bir açıklama yapayım ben. Diyelim ki bu öğretmenlerin isimleri A, B, C, D, E ile başlasın. Mesela Ayşe öğretmen B öğretmenle bir ikili oluşturur. C öğretmenle, D öğretmenle veya E öğretmenle bir ikili oluşturdu. Demek ki Ayşe öğretmen bu 10 ikiliden 4'ünde yer alabilir. Diğerlerini yazarsanız da aynı şey olacaktır. Sadece göstermek amaçlı yazayım. B öğretmen A ile ikili oluşturmuştu. C ile oluşturur, D ile oluşturur, E ile oluşturur.
C öğretmenine geldim. B ile oluşturmuştu zaten. A ile de oluşturmuştu. D ile ve E ile oluşturur. Ve D öğretmen de E ile oluşturabilir. Bakın 4, 3 daha 7, 3 daha 10 farklı ikili oluşturulur. Şimdi bu 10 ikiliden her bir öğretmen 4 kere görev almış olur. Şimdi her 10 sınavda, çünkü 10 ikili var. 10 ikili demek 10 sınav eder. 10 sınavda bir öğretmen 4 kere görev alıyor. 10 sınavda daha 4 kere görev alır. Her 10 sınavda 4 kere görev aldığına göre 40 sınav bittiğinde toplam 16 kere görev almış olur her öğretmen. Bir okuldaki 10 seçmeli dersin 4 tanesi aynı saatte verilmektedir. Buna göre bu derslerin ikisi kaç farklı şekilde seçilebilir? 4 dersin aynı saatte verilmesi demek bu kişi iki dersi de bunların arasından seçemez demek olur. Ne yapabilir? Şimdi 6 ders farklı saatlerde veriliyordu. Bunlar farklı saatlerde. 4 ders ise aynı saatlerde veriliyor. Şimdi bu kişi farklı ders saatlerinde verilen bu 6 çeşit dersten 2 tane seçebilir. Artı veya ne yapabilir? Bu 6 dersten bir tanesini seçer. 4 tane olan aynı saattekilerden de bir tane seçer. Fakat bu 4 taneden 2 tane seçemez aynı saatte oldukları için. O zaman bunun çözümüne baktığımız zaman 6'nın ikilisi 6 çarpı 5, 2 çarpı 1. 6'nın birlisi 6, 4'ün birlisi 4. Şurayı sadeleştirdiğim zaman 15 artı 24'ten 39 farklı seçim yapabilir. Yani iki dersi 39 farklı şekilde seçebilir. 10. soruda şimdi şekli görüyorsunuz. Bir doğruyla kesilmiş çember. Diyor ki şekilde verilen çember üzerindeki 7 nokta ile D doğrusu üzerinde verilen 6 nokta birleştirilerek üçgenler oluşturulacaktır. Buna göre elde edilen üçgenlerden kaç tanesinin sadece iki köşesi çember üzerindedir? Çember üzerindekilere bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben 7 tane noktadan 2 tanesini çember üzerinde aldım. Şimdi bu ikisini çemberde saydım. O yüzden kalanları sayayım doğru için. Bu 4 taneden de bir tane alırsam üçgen, üç köşe seçtiğim için üçgen oluşturmuş olurum. Fakat burada ben bu 7 tane noktayı seçerken bu 2 tanesini seçersem eğer, bir tane de doğru üzerinden seçtim diyelim. O zaman 3'ü doğrusal olacağından üçgen oluşmaz.
O yüzden ben bunların arasına bu ihtimali koymuştum. Şimdi çıkartıyorum. Nasıl çıkartacağım? Bu iki tane, bu A ve B diyeyim. Bu A ve B noktalarının ikisini seçtiğim durumu, yani 2'nin ikilisi çarpı bir de kalan 4 taneden birini seçiyorum üçgen oluşsun diye. Bu seçim üçgen oluşturmayacağı için bundan çıkartıyorum. Sonuca bir bakalım. 5 çarpı 6, 2 çarpı 1 çarpı 4 eksi 2'nin ikilisi 1'dir. 4'ün birlisi 4'tür kombinasyonu. İşlem yapalım. Şurası 2, burası 84 eder. Eksi 4 çıkarsa 80'dir. 11. soruda x küp artı y kare üzeri n ifadesinin açılımında terimlerden biri m çarpı x üzeri 12 çarpı y üzeri 10 olduğuna göre m değeri kaçtır? Şimdi bu kaçıncı terim bilmiyoruz. O zaman biz hayali bir şekilde R'ninci olarak açalım. Yani N'nin R'li kombinasyonuyla başlayan terimden bahsediyor olsun. Şimdi böyle bir terim yazdığımız zaman ne yapıyorduk? Birinci terimin burada kombinasyonların farkı kadar üssü alınır. İkinci terimin aşağıdaki kadar üssü alınır. Bu bizim verilen m çarpı x üzeri 12 y üzeri 10'a eşit olsun. Şimdi bu ikisi eşit olduğuna göre y'liler birbirine, x'liler birbirine eşit olacak. Üstünün üssü alınırken üsler çarpılır. Burası y üzeri 2r'dir. Burası y üzeri 10. O zaman ben 2r'yi 10'a eşitlersem r'yi kaç buldum? 5 buldum. Burada x'in üssüne bakalım. Üssünün üssü alınırken üsler çarpılır. X üzeri 3n eksi 3r. R'yi buldum zaten. Yerine koyacağım birazdan. 3n eksi 3r eşittir buradaki üs. Karşı tarafta x üzeri 12 vardı. 12'ye eşit olmak zorunda. X'in üssü. R yerine 5 koyalım bakalım. Kaç etti burası? 15. O zaman 3n eşittir 27, n eşittir 9. Geldik o zaman buradaki katsayıya. N'i 9 bulmuştum. R'yi de 5 bulmuştum. Bunu bulmak için 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 4, 3, 2, 1. Neden 5'e kadar indirmedim? Çünkü 9'un beşlisi aynı zamanda 9'un dörtlüsüne de eşittir. Ve burada daha az rakam yazacağım için bunu tercih ettim. O zaman sadeleştirelim. 3 ile 2 6, 8, 2. Bunun da çarpımı 126 olur.
Buradaki katsayı m dediğim sayı 126 olacaktır arkadaşlar. 12. soruda hiçbir kenarı çakışık olmayan 4 dikdörtgenle çakışık olmayan 4 çember en çok kaç farklı noktada kesişebilirler? Şimdi burada küçük bir formül yazdım ben. Mesela hangi şekiller kesişiyorsa biz buraya kaç tane varsa bu n'e o kadar sayı gelir. İkili kombinasyonu, çünkü ikili kesişiminde kaç tane kesişim noktası olduğu önemli. Çarpı kesişim noktası. Şimdi ben şöyle açıklayayım tekrar. Mesela iki tane dörtgeni kesiştireyim ben. Buraya 2 yazmamızın sebebi ikişerli kesiştikleri için. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki tane dörtgen kesişirken 8 ortak nokta vardır. Bir de iki tane çember kesiştirelim ve kesişimlerine bakalım. 1, 2 tane ortak nokta vardır kesişim noktası. Bir de son olarak bir çember ve bir dörtgenin kesişimine bakalım. Şöyle bir dörtgen çizerim ve nasıl yazalım? Şöyle biraz eğri de olacak ama yine de kesişimlerini görmeniz için biraz eğri çizmem gerekti. 8 tane kesişim noktası olacaktır. Bir dörtgen ve bir çemberin 8 tane ortak noktası var. Şimdi 3 tane durum var. Dörtgenler kendi arasında kesişecek, çemberler kendi arasında ve dörtgen ve çemberler beraber kesişecekler. Şimdi 4 tane dörtgen vardı. 4 tane dörtgen arkadaşlar, 4'ün ikilisi, yani her bir 4 tanesi ikili ikili kesiştiğinde çarpı her birinden 8 kesişim noktası olacağından dörtgenlerden 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 çarpı 8'den şurayı sadeleştirdim. 48 tane ortak nokta geldi dörtgenlerden. Şimdi çembere bakalım. Çemberler yine 4 taneydi. İkili kesiştiğinde her birinden 2 ortak nokta gelecek. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 çarpı 2'den 2 gitti. O zaman burada da 12 tane çemberlerden ortak nokta geldi. Son olarak bir dörtgen ve bir çemberi kesiştireyim. Şuraya geldim. Şimdi 4 tane dörtgenden bir tanesini aldım. 4 tane çemberden bir tanesini aldım. Bir dörtgen ve bir çember kesiştiğinde 8 ortak nokta oluyordu. Her birinden 8 ortak nokta geleceği için çarpacağım. 4 çarpı 4 çarpı 8'den buradan da arkadaşlar 128 tane bir dörtgen Dörtgen ve pek de güzel olmadı ama hem aynı zamanda söylediğim için sanırım anlaşılacak. Dörtgen ve çemberlerin kesişiminden de 128 tane ortak nokta gelir. Şimdi bunların bir toplamına bakalım. 48 dörtgenlerden geldi. 12 çemberlerden geldi. 128 de dörtgen ve çemberin kendi kesişiminden geldiğinden toplamda 188 tane ortak nokta çıkacaktır en fazla. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.